Merhaba arkadaşlar. Patateslerimi haşladım. Patates çanağı yapacağım. Sarımsaklı yoğurtlu. Patatesleri haşladım, soydum. Annem usulü, anneanne babaanne usulü ben kabuğu yıkadım. Kabuğuyla haşladım patatesleri. Bunları iyice ezeceğim. Şekil vereceğim. Ondan sonra sarımsaklı yoğurdunu ekleyeceğim. Bunu baharla, baharatlandıracağım. Tuzu, karabiberi, pul biberi, maydanozu. Ben birazcık e, yeşil sarımsak vardı. Bahçeden topladım. Yeşil sarımsak da doğradım küçük küçük. Seviyorum. O yüzden sarımsak da katacağım. Yani patatesine de yeşil sarımsak katacağım. Diğer aşamalarda görüşelim. Patates çanaklarını hazırladım arkadaşlar. Baharat olarak karabiber, kimyon, pul biber, yeteri kadar da tuz ekledim içine. Ben e, sarımsak sevdiğim için bahçeden yeşil sarımsak yaprağı da toplamıştım. Maydanoz, yeşil sarımsak da doğradım içine. Siz sevmiyorsanız sarımsak kullan, yeşil sarımsak kullanmayabilirsiniz. Ben sevdiğim için doğradım. Patates çanaklarını hazırladım. Servis aşamasında görüşelim. Patates çanakları hazır arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurdunu da ilave ettim içine. Yarısını süzme yoğurt kullandım. Yarısını da ev yoğurdu kullandım. İkisini bir karıştırdım. Hafif de sarımsak rendeledim içine. Tuz da ekledim. Biraz da mayonez koydum. Şimdi de süsleme aşamasındayız. Arkadaşlar gerçekten tripod olmayınca böyle bir yandan çekip bir yandan iş yapmak çok zor oluyor.
Evet. Patates çanakları hazır. Bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, abone olmak ücretsizdir. Hani kadın dayanışması diyelim. Birbirimize yardımcı olursak iyi olur. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Bizlere afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.